Arkadaşlar yepyeni bir videodan hepinize tekrardan merhaba. Geçen videoda bunları açmayı unutmuşum. Şöyle hepsini bir açayım. Hiç ender şey atmadı. Bu zımbırtıdan yakut atmadı. Buradan hepsini bir açalım bakalım. Zaten hiç yokmuş. iki, dört, beş tane atmış. Bu bayağı güzel bir rakam. Diğerlerinden bayağı az atmış anlaşılan. Bu antikalardan bir yakut verir mi? Vermedi. Granel'e eşim verdi. Videomuza başlayalım bakalım. Arkadaşlar artık bu e, simyaları basmıyorum normalde. Fazlasıyla çıktı diye basıyorum sizler için. E, neden basmıyorum? Bunlardan artık sadece şu bir, iki, üç, dört. Bunlardan artık sadece süre almak için basacağım bunları. Bakalım iki tane yakut verecek mi bize? İki tane yakutu verdi. Bir de elmas. Elmas da çok gelir dedi galiba. Şunları bir basayım, yukarı geleyim. Şöyle elmasa bakalım. Alamadık. Elma, elması çok inat etti. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Şu kadar az kordan bu kadar yakut çıktı ya, cidden yani kor çarkından iyi bir geçme şansı var bunların. Geçen videoda yan karakterle kastığımız e, itemlerin, zamazingoların parası arkadaşlar.
Ayakkabımızı buraya koymuştuk. Bakalım ne olmuş. Başarıyla eklenmiş. Burada S P gelmiş. Bir de atalım. Şöyle bir tane de şeytan hatırası verelim. Çok güzel geçti.
Arkadaşlar bu çözünürlüğü değiştirdiğimde biraz mikrofon gitmiş. Şimdi kısa bir tanıtım yapalım size. Bunun altı yedisini attım, altı yedisi geçti. Bir kere yandı sadece. Bunu aldım, beş efsun attım elli M'ye. Bir arkadaş sağ olsun ucuzana attı bize. Bunu yedi buçuk won'a aldım. Bunu da yedi won'a aldım. Bunları almamın sebebi büyülü olmanda rahat rahat dayansın diyor. Şu kask aşırı ucuz. Artı dokuzları sadece dört won beş won. Yani bu böyle bir efsunu bulmak mümkün değil. Bu on beş yirmi wonluk kask. Şunu da iki won'a aldım. Kendim bu efsunu getirdim. Şansa bala yani on beş rüzgar on H P absorbe arıyordum. Büyü de geldi. Bayağı muhteşem bir şey oldu. Şimdi bu ayakkabıya on beş oklardan korunma şansı getirmemiz lazım. Sadece on beş oklardan korunma şansı. Başka bir şey istemiyoruz. Şimdi bütün Exontrek efsunları verecek mi? Göreceğiz. İnanın bana şu an kritik H P'den benim için daha kıymetli. on beş oklardan korunma şansı da öyle kolay kolay gelen bir şey değil. Hani bakalım. Oo, bu full oran gelse gerçi V S'lik patlatacak gibi. dört oklardan korunma.
Şu anlık bir şey gözükmüyor. Oranlar kötü. Ben de ayakkabımı giymeyeyim yanlışlıkla şimdi. Son Efsun'da da yok. Hatta ona birazdan Efsun atarız. Buna abi aa, vallahi kafayı yiyeceğim ya. Harbi diyorum arkadaşlar, kafayı yiyeceğim. Para ediyor para etmesine. İnanın para ediyor ama e, şu ayakkabıyla dolanıyorum artık. Yani bu ayakkabıyla oyun oynamaya çalışıyorum. dokuz canavar artı elli S T R kaybım var. Hiç oyalamıyor bile. Allah razı olsun, bizi düşünüyor. Para kazandırıyor ama. Yani <laughs> iki gün bekliyorum bir de bir tane item için ya. Neyse devam edelim bakalım. Buna aslında biraz oklardan koruma şansına baktım. Kritik H P gelse de olurmuş. Kalkan artı altıda bıraktım. Kutsama kağıtlarının tanesi üç buçuk M şu saatte. Onu e, uygun bir zamanda şeyler yapabilirsek iyi olur. Sadece on beş oklardan savuşturma şansı. Bıçak, can, kılıç, ok. Bunu bir düşüneyim bir, bir arkadaşlar. Ee, bunu altı won'dan, şunu da dört won'dan aldım. Artı altı diye aldım. Artı altıya basarken yirmi otuz tane kutsama kağıdı yiyor arkadaşlar. O da zaten bir iki won yapıyor. Önce e, şunu getirelim. Önce bunu getirelim. Bu aradan çıksın. Umarım. Bunda da V S'lik gelince iyi oluyor. Şunun hakkında e, diğer ayakkabıyı ne yaptım? Heh, diğer ayakkabı burada. Çok bir şey düşünmedim. elli savunmalı bir ayakkabı ama. Para edebilir de etmeyebilir de. Çok anlamadığım bir şey. Çünkü kirin ayakkabı. Becerili ayakkabı olsa fikrimi söylerdim size. Onu on beş ver de kurtulalım. Kılıç, bıçak, ok. Da kırksa bu değişir. Bu değişir. Evet, bunun değişmeye hakkı var. Heh, evet, H P'si de var. Çok güzel. Evet, bundan kurtulduk. Bu çok iyi oldu. E, kriteye mariteye bir şeye ihtiyacımız yoktu. Yanında da H P geldi yalandan. Çarı kasacağımdan arkadaşlar aldığımız fiyata geri satarız onu sonrasında. Evet, zurnanın zart dediği yere geldik. Artık buna on beş ok. <laughs> iki K H P on kritik gelsin. Çoktur, bunu hep sunuyoruz çünkü. Buna V S'lik gelmesin de. on beş oku gördük. Bakalım bakalım. on beş ok. Şu on beş okun yanına şu on bıçak yerine bir kritik verseydin. Abi bu nasıl bir on beş ok gelişi ya? on beş ok on beş ok dedikçe on beş ok geliyor. Bütün V S'likleri yan yana dizdi. beş yüz H P on kritik para etmez bu arada, bilginiz olsun arkadaşlar. Ben on beş ok on kritiğe razıyım. H P, H P her yerden kapatabiliriz.
O çok bizim için dert değil. Bundan artık ama biz bak şey diyecektim. Diyecektim ki arkadaşlar bunu artık biz bu H P kritiği getiremeyiz. Çok fazla getirdik. H P kritik geldi. altı yediye atılacak bir item mi derseniz değil. E, şu an gözümde. Durun bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar bu ayakkabıyı da alıyorum. Efsun getirmeye çalışırım. <clears throat> Efsun gelmezse, e, ya Efsun gelmezse diyorum. Artık aradığımız şey gelmezse ateş ayakkabısı olmadan bu oyunu oynamaya çalışacağız bakalım. Abi on beş ok on kritik ya da kritik saldırı hızı, H P, Catchut o tarz şeyler arıyorum kendime. Bunu yakalayacağız. altı yediden de büyülü saldırı değeri yakalamayacağız. Bir de o ihtimal de var. Bakalım nasıl bir senaryo bizi bekliyor. Oo, he, yok kötüymüş ya. V S'lik geldi zannettim. Şöyle kaldığımız yerden devam. Bu oklardan savuşturmayı e, hiç vermiyor neredeyse ya. Kritiğin yanına. Kritik yani yok yanında. Bak kritik yok mesela geldi. Bakıyoruz. on ok H P. H P veriyor. Ama kritik hiç yok. Valla sekiz saldırı hızı, iki K H P, on beş ok. E, yirmi kattan yank versin yalandan arkadaşlar. Oo, çift el kılıç. Bu tarz bir şey de güzel oluyor da kritik olunca tabii. Onu kullanabilirdim. Kılıçlı, kılıçlı bıçaklısını kullanabilirdim. Şu anlık bir şey görünmüyor. Şöyle kaldığımız yerden devam. <clears throat> Aga be. Bak. Bu on kritik olsa bunu altı yedi atardım. Abi bu on beş ok, on beş oklu bir şeyi bize bir şey verecek işin sonunda. Öyle zannediyorum ama bir zan. iki K H P, on kritik, on kılıç, on beş pençe, on yelpaze. Çok garip bir efsun geldi. Gene V S'lik geldi. Buna altı yedi atılır. Ee, kılıç var çünkü arkadaşlar yanında. iki K daha full oran bir H P'si var yani. Aslında bir yandan da diyorum bunu altı yedi atmayayım. on beş ok on kritiği alayım onu pazardan vurayım geçeyim diyorum ama arkadaşlar. Bir düşünelim bakalım bunu ya. altı yediye atacağım ama bunu birazdan. Arkadaşlar karar verdim, bu ayakkabıyı altı yediye atalım. Yarın öbür gün para da eder. Zaten buna da elli büyülü S T R gelecek büyük ihtimalle. V S'lik olur şeyler için. Şamanlar vesaire için. E, piyasası yirmi altı won falan bunun. K H P on kritiklisi sadece. Bunda pençe kılıç, yelpaze tam e, böyle Yohara'daki size sataşacak karakterlerin şeyi var da beceri hasarı olmadan beceri hasarına karşı koyma. Gerçi bayağı etki eder ya, on beş, yüzde on beş oran da bayağı iyi. Bunu biz altı yediye güçlü ekleme alıp atayım.
Arkadaşlar şöyle karakteri buraya getirdik. Otomatik avda. Bizim yakın dövüş bloklamamız elli, oklardan sıyrılmamız yetmiş üç. Şu an yanımda ateş ankası var. E T P kassın diye karakter. Savunma markası basılı şu an, ilk girdiğimde öyle bir basayım dedim. Basmasaydık daha iyiydi. Karakteri doğru düzgün test etmiş olurduk. Karakter dayanıyor. Ee, ortalama ilerlere atarsam dayanmayacağına eminim. Zaten kalkan da artı altı, beceri hasarına karşı koymamız da yok. İleride yukarıya atmasını biliyorum fakat oraya atarsam çok fazla dayanmaz. Burada yavaş yavaş kasılsa da olur bizim için. Çok problem değil. Ve ara sıra atarız. Kendi kendine kasılsın öyle. Metin taşlarına da saldırmaya kapattım. Yok kapatmamış. Şimdi kapatayım. Metinleri kesmiş çünkü zaten. Metinsiz böyle kendi kendine kassın bakalım. Şöyle bir tur Nemere attık. Nemere'den bir titan dioksit alırsak zırhı vuralım. sekiz yapabilir miyiz zırhı? Onu denemiş olalım. Valla Nemere yüzümüzü güldürecek mi? Diyanet çıktı bir tane. O biraz parasını kurtarıyor. Titan kalkan da biraz. Mavi boya. E, sandıkların parasını kurtardı sadece. elli ortalama bir silah yoksa. Yok. Devam. Vallahi arkadaşlar durum rezalet. Bunu elli M'den aldım. Gerisi yetmiş M'ydi. Bu da on yedi M'ye kadar düşmüş mavi boya. Yok. Yani üç beş sandık parası kurtarmışız.
Bakalım bakalım elli büyülü saldırı değeri gelmiş mi? yüz elli E P gelmiş. Bir daha atalım. Günlük şeytan hatıramızı verelim. Güzel geçti. Dün bir buçuk K E P getirdiğimiz ayakkabı satılmış. Parasını alalım.
Arkadaşlar videonun ilerleyen kısımlarında bir yerde bir küfür olacak. Onu ben e, sansürledim elimden geldiği kadar. Sansürün sesi biraz yüksek çıkıyor. Oradaki tepkiyi <laughs> görebilmeniz için mecbur yani e, şey yaptık. <laughs> Efekt yaptık oraya. Bilginiz olsun, sesi biraz kısmanızı tavsiye ederim. Kulağınız rahatsız olmasın.
Şöyle zırhı bir kere eline dedim artı yediye deneyeyim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç verecek bize. Yandı direkt.
Şöyle arkadaş aşağıdan şey yazdı. Yardımcı olabilecek biri var mı? Ben de yazdım, ne oldu, yardım edelim bir ihtiyacı bir sıkıntısı varsa. Adam bana şey yazdı. Ya anaçarla şu an e, Nemere'deyim. Yardımsever birine gitsin bari dedi. Oyunu bırakıyorum. Büyük ihtimalle simya denemiş, patlamış. Teşekkür ediyoruz bize desteği için. Arkadaşlar bakalım altı yedi geçti mi? Bonus başarıyla eklendi. S P geldi. Bunu şimdi altı yediye şöyle önden bir tane sallayayım. Birazdan geliyorum. Şimdi arkadaşlar elli büyülü saldırı değeri gelecek buna. Bakalım nasıl gelecek ama. Üçüncü eklenen de kılıç var. Pek bir işimize yaramaz. sekiz büyülü saldırı değeri. Ucundan göster. Arkadaşlar ne aradığımı söyleyeyim mi size? Kanama artı otuz, otuz S T R verse daha güzel olur. Kaskın altı yedisini değiştiririm bu sefer de. Bir zehirleme, ateş direnci. Buna beş buzun gücü de gelebilir bu arada. Öyle bir ihtimal de var.
Kaçıncı? İkinci. H P iki yüz, iki yüz M P yok, dört yüz H P veriyor. Bakalım bu ayakkabı bizim mi olacak? Yoksa pazara mı gidecek? Ananı sikeyim. Lan! Oo, of! Çok büyük bir hata yaptım. Bunun burada ne işi var ya? Ah, ah. Nazar, nazar çıktı. Ana. Ben de dedim alt efsun niye değişmedi ya? O kadar elit bir efsun değildi. yirmi beş otuz onluk bir efsundu ama güzeldi. Onu da yalan ettik. beş yüz E P on kritik. Vallahi çok yanlış yaptık ya. Dur bakalım bir. altı yedimizi gene atalım biz. Vallahi çok çok büyük bir yanlış yaptık arkadaşlar. kırk büyülü saldırı değeri. Şu anlık bu bir dursun. Vallahi tam da şeylik gelmişti arkadaşlar ya. altı yedisi geldi de. Tam da böyle şamanlık gelmişti. Umarım buradan paçayı on beş oklardan kor-, savuşturmayla sıvırırız. on kritikle birlikte. Bakalım. O tekrardan o efsini yasa-, yakalamak çok zor. on kritik verirse güzel bir senaryo yaşanır. Onu nasıl değiştirdim ben ya? Vallahi komik arkadaşlar ya. Şu o diğer Efsun'un yanına gelmiş olsaydı şu kırk büyülü saldırı değeri bayağı para ederdi. Böyle atacağız pazara mecbur, ne yapalım. Vallahi arkadaşlar <laughs> otuz üç won'a aynısı vardı pazarda. Bunu da attım otuz won'a. O diğer Efsunlusu maksimum elli won ederdi. Çok da elit ahım şahım bir Efsun'u yoktu ama e, bugün aldığımız <laughs> hediyelerle amorti etmiş olduk hiç yoktan. <laughs> Çok güzel Efsun'u vardı ama. Gene büyülü saldırı değeri geldi. Ben bu itemi, abi bu itemi pazardan alacağım arkadaşlar. Satış olsun. Vallahi artık ben bıktım. İtem efsunlamıyorum da. Pazardan alacağım bunu arkadaşlar. Daha yok artık, yeter ya. Vallahi oyun bana eziyet ediyor ya. Büyülü saldırı değerleri doldu itemlerim ya. Full büyülü saldırı değeri olacak itemler. Şimdi karakterimizi otomatiğe attık. Bu otomatik kasılsın arkadaşlar. Bir yüz yirmi hızlıdan olalım.
Arkadaşlar mic bozuldu yazıyorsam bir genelde otuz saniye falan mikrofonu kullanmıyorum. O sırada içerik çıkartıyorum ama müsait olmadığımdan mikrofon bozuldu yazıyorum. E, bilginiz olsun. on beş won'a elemente attık fakat o arkadaşa özeldi. Bayağı dün Z Ç'de bize yardım etti. Ona özel bir on beş wonluk diyor. Normalde bunun fiyatı takipçileri on sekiz. Normalde de yirmi yirmi bir arası falan düşünüyorum. Bilginiz olsun.
Şöyle bir tane arkadaşlar şeytan hatıramızı verelim. Arkadaşlar şu doğru karakterde miyiz? Dur bakalım. Heh, doğru karakterdeyiz. Bu arkadaşın böyle bir yayı var. Buna buz atacağız. Artı bir atacağız. Duruma göre şey yapacağız. Ne gelirse ona göre. Umarım artı biri hızlıdan geçer. Bismillah diyelim. Başarısız. Şöyle ikinci çarımıza geldik. Uzun yazısı. Başarılı. Artı bir de iki gelmiş. Ee, adama gösterelim. Şöyle arkadaş devam dedi. Uzun yazısı. Şurada atalım. Oo, çok rezalet <laughs> gelmeye başladı. Neyse S T R'yi veriyor. Şöyle şuna da umarım bir tek atarız. Ama sekiz gibi bir ara on olsun da adam kuşa emdirecekmiş. Umarım on gelir ya. Dur bakalım. Şöyle bu çardan da bir tane atalım. Bütün buzlarım çıkmadı arkadaşlar. İki güne falan çıkacak. Bunlar ana karakterlerin buzları umarım. Heh, şükür artı üç yaptık. Murat'a verelim. Murat da kalsın. beş geldi. Hiç yoktan iki buz alır buradan. Şöyle arkadaşımıza da teslim edelim. S T R'si iyi geldi. Hiç yoktan zaten kuşa emdirecek diye öyle attırdı. Hayrını uğrunu görsün Allah'ın izniyle. Tamam. Devam edelim bakalım. Arkadaşım bir tane de hançeri varmış. Buna artı bir atacağız. Yüksek gelirse devam. Yoksa stop. Bakalım. Abi. <laughs> Şu anlık kötü geliyordu. İnşallah zamanla düzelecek arkadaşlar. Şöyle geri teslim edelim arkadaşımıza. Artı bir yap.
Arkadaşlar gecenin köründe tepem attı. Niye tepem attı? Vallahi ayakkabı bakıyorum bakıyorum bulamıyorum. En sonunda bunu aldım. beş yüz E P S eksik olsun dedim. Canı sağ olsun dedim. beş bayılması var dedim. Bunu aldık. Gördüğünüz gibi artı sekize bastık zaten. Zırhın altı yedisini değiştirdim çünkü artık pek ihtiyacımız kalmadı. Hasarımız aşırı yükseldi. Onu gösteririm size. E, kaskın da altı yedisini değiştim. Yani bir beş K eplik değiştim. E, pazardan ep kuponunu sekiz altı nokta altıya aldım. üç K epim vardı. Bir oradan bir yirmi won girdi. Böyle geldi, böyle kaldık ama bunları değiştireceğiz. Bilezik zaten hazırda. Kalkan da eh işte bu kalkanı değiştirebiliriz ama. Yani auramızda şu an şey, auramızda şu an sersemlikli kalkan var. Belki bunu da değiştirebiliriz. Ya bu gidecek ya bu gidecek. Bunların ikisinden biri gidecek. Küpeyi de elli S T R getirmemiz lazım. Yani buradan elli, elli, buradan da elli gelecek ama otuzu düşmemize gerek yok. yüz elli S T R buradan gelecek. Şundan da artık kolyeden de alsak da şeyden de alsak da on S T R gelecek. Bunların elli S T R olması lazım. Kolyeyi de ekstra olarak bir tane şey alacağız. Ekstra olarak. E, patronlu kolye istiyorum. Bir tane de eldiven karakteri. Şu anlık amacım bu. Şu anlık önceliği artık bir tane eldiven var pazarda. Onu alabilirsem çok güzel olur. Ama bunların ikisine verdim. Bunların ikisinin efsunun değişmesi lazım. Bir an çarlarla E T P kasarken iki tane güçlü yaban deliyle yaban uşak düşürdüm. otuz sekiz mi? Bunun farmını yapın arkadaşlar. Ee, on iki saatte eldivenli bir karaktere yaklaşık yirmiye yirmi beşe yakın bundan düşüyor, bilginiz olsun. Eldiven ama çift eldiven olacak. Yani normal eldiven ve site eldiveni, bir de droplu serverda olursanız yirmiye yakın düşüyor. Eskiden ben bunu yapmıştım, bilginiz olsun. Arkadaşlar şöyle buraya on ikilik deliciyle geldim. Görmüş olduğunuz gibi. Herhangi bir cevher atmadım. Hasarı size bir gösterelim bakalım. Hasar ne oldu? Bu arada level aldıkça da hasar artıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bu oyuncu bunu bilmiyor daha doğrusu. Level ne kadar yüksek olursa hasarınız da o kadar yüksek olur. Emre'ye girdiğimizde artık bu kanama, zehirleme, zamazingosundan kurtulduk. Ama yalandan da şöyle bir şey yaptım. Hadi bir ihtimal oldu, zorladı beni ya da vakit yetişmedi o sırada uğraşmamak için. Ama tek zehirlemede keseceğini tahmin ediyorum şu anda. Herhangi bir cevher yok. Kritiğimiz, delicimiz zaten yüz otomatik silahta kritik olduğu için. Emre'yi alalım bir buraya. on iki K vuruyor karakter. Çok güzel bir hasar. Element güç yok. En son vurduğumda e, bunda cevher vesaire vardı. Yani e, cevherleri vesaire atsam, e, element gücü vesaire taksam buna on beş K'ya yakın vurur tahmini.
Eksikleri hala var. Peti, petimiz bile ne tip dört. Böyle bir delici eksikliği yaşıyoruz. Mesela bir delici fazladan olsa şu an hasar patlaması yaşayacağız. Ama yaşayamıyoruz. Benim merak ettiğim tek zehirde bunu kesebilecek mi? kırk beş saniye sürüyor arkadaşlar bunlarda. Ya büyük ihtimalle keser. Zaten o da bir yandan kırk beş K vuruyor. yüzde yüzde kritik atıyoruz. Bu bakalım ucu, ucunda mı kalıyor yoksa? <laughs> Ucunda kalıyor. Neyse hasarı çözeriz bir şekilde. Kanamayı da attı otomatikten. Ben bunu bir ortada keseyim. Kaplan parasıyla bir tane şey aldım. yedi. Bakalım keramet bunda mı? yirmiye yakın attım bunlara galiba. Oo, suikast hasarı geldi. Çok iyi. En son buna e, ne kadar vuruyorduk? on altı K vuruyorduk. Bir tane yirmilik delicim var. E, haricinde dondurma basıyorum ama buna cevher atmadım. Buna zaten gerek yok. Bu da bunda da yok cevher. Sadece kolyeye attım cevher. E, şimdi bir girelim bakalım. Son e, şeye kafalara geldiğimde size göstereyim hasarı. Vallahi son saniyelere yetişti arkadaşlar. Durun bakalım. Yaklaşık yirmi K vuruyor karakter ya. Ee, balık almadım yanıma. Öyle de bir sıkıntımız var. Balığımız yoktu. Arkadaşlar birkaç cevher eksikleri ve balık eksikleri olduğu halde bu hasarı vuruyor. İçeride doğru düzgün video çekemedim. Niye diye soracaksanız on dakika sonra bakım var. Ben e, kafamda kurdum ki lan dedim bakımdan önce gider hallederim her şeyi. Biraz aceleye getirdik. Aceleye getirdiğimizden böyle. Şu anda yirmi iki K'ya yakın, yani zorlayabilirim hasarı. yirmi iki yirmi üç K'ya yakın. Ama dediğim gibi hala eksikler var. Çarın önce bir yüz yirmi olması, eldiven vesaire takması gerekiyor. Yani bu video elimden bu kadar geldi. Bir dahaki videoda hasarı böyle doğru düzgün net bir şekilde gösteririm Nemere'de de vesairede. E, bu videoluk bu kadar olsun. Bakımdan sonra izleyin diye biraz erken atıyorum. Biraz aceleye geliyor, kusuruma bakmayın. Buraya kadar izleyen kardeşlerim umarım yorum yazar, beğeni atar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Buradan da son olarak Mehmet kardeşimize selam olsun arkadaşlar.